Sohbetteler. İmam Hasan'la İmam Hüseyin birisi sekiz yaşında, birisi dokuz yaşında. Hazreti Zeynep altı yaşında. Ümmü Gülsüm beş yaşında. İmam Hasan'la İmam Hüseyin dizlerini kırmışlar, oturmuşlar babalarının dizlerinin dibinde Emir-el Mümininin o nurani sohbetini dinliyor. Muhabbet o kadar, sevgi o kadardır ki yürekte, kalpte. Fatıma'nın ana sevgisi çocukları cezbetti. Ve İmam Hasan'la İmam Hüseyin kalktılar, eve doğru hareket ettiler. Emir-el Müminin buyurur ki, Fatıma eğer mutfakta yemek yapsaydı, herhangi bir acil işi olsaydı, tendirde ekmek yapsaydı bile İmam Hasan'la İmam Hüseyin geldiklerinde, çünkü onların gelişinde Resulullah'ın kokusu var idi. Resulullah'ın kokusunu Fatıma Zehra Resulullah'tan sonra bu iki tane evladından alırdı. Her şeyi bırakırdı, koşardı onlara karşı. Basardı bağrına, öperdi, koklardı, ondan sonra gelerdi işini görerdi. İmam Hasan'la İmam Hüseyin kapıya dayandılar ama gördüler ki anneleri yoktur. Esma Hazreti Fatıma'nın hizmetçisi durup kapının arkasında, ön kısmında ağlayıp çocuklar hissetmesinler diye gözünün yaşını sildi. İmam Hasan bir Esma'ya baktı, bir kapıya baktı. Baktı gördü ki eğer Fat, anne Fatıma bizi kucaklamaya gelmiyorsa bir iş var. Esma seslendi, ağazadə, ağacan, annen istirahate çekiliptir, yorgundur, hast, biraz rahatsızdır. Buyurdu Esma, annem ölüm döşeğinde de olsa annemiz bizi karşılamaya gelirdi. Kapıyı açınca gördüler ki kıbleye doğru bir siyah çarşafın altında Fatıma Zehra yoktur. O şekliyle döndüler camiye. İmam Ali sohbet edir. İmam Ali Hendek Savaşı'nda bir tane basit bariz örneğini verin. yetmiş iki tane kılıç darbesi yemişti, ok darbesi yemişti. O vücuttan akan kana rağmen Ali sendelememişti. Bırak düşmeyi yere.
İmam Ali öyle bir yiğit idi. Esadullah, yani Allah'ın aslanı. Öyle bir yiğit idi. O kılıç darbelerine, o kan kaybına rağmen İmam Ali sendelememişti. Ne zaman ki İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam başını uzattı, caminin kapısından seslendi. Babacan artık yetim kaldı. İmam Ali'nin gözleri karaldı, İmam Ali düştü. Oturdu yerde. Uyandırdılar. İmam Ali kapıdan çıktı. Mescitle İmam Ali'nin evinin arası otuz otuz beş metre, bilemedim kırk metre. O mesafede üç defa İmam Ali elini beline koydu. Düştü kalktı, dedi Zehra, belim kırıldı. Hz Zehra İmam Ali'ye sadece bir eş değildi. Hz Zehra yeryüzünde İmam Ali'nin en büyük dayanağıydı. Velayetin ve imametin en büyük dayanağıydı. İmametin en büyük, hakkın en büyük kalesiydi. İmam Ali o kaleyi kaybetmişti. Sadece bir eş kaybetmemişti. İmam Ali'nin düşüşü sadece eş olduğundan dolayı değil, böyle imamlara da uygun olmaz ki bir hanım vefat etsin, bir hanım vefat, bir insanın vefatından dolayı baygınlık geçirsin veya düşsün kalksın. Hakkın kalesi sarsılmıştı. İmam Ali'yi sarsan o hakkın kalesinin düşüşüydü. Geldi yetişti. Geldi yetişti Zehra'nın cenazesinin üstüne. Masum masumedir. Çarşafı Zehra'nın yüzünden kaldırdı. İmam Ali'nin o mazlumiyet gözlerinden akan o mazlum kan, bir damla yaş düştü Zehra'nın yanağının üzerine. Zehra yavaşça gözlerini açtı. Buyurdu əmioğlu, səndən bir istəyim var. Buyurdu Zəhracan, nə arzu edirsənsə buyur ki nə. Əmioğlu, bilirsən, mən Qur'anı çox səvərəm. Mənim üzərimdə bir Yasin-i Şərif oxu. İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam baxdı, gördü ki, Zəhra ağlayır. Buyurdu, xanım, niyə ağlayırsan? Bizdən, əvladlarından ayrılmanı ağlayırsan. Səsləndi, ya Əmir əl-Müminin, vallah ayrılığa ağlamıram. Amma sənin o məzlumiyyətinə ağlayıram.
O kadar mazlumsan, məndən sonra o məzlumiyyətini kim anlayacaq? O məzlumiyyət durumuna ağlayıram, Əlican. Zeynəb-i Kubra deyir, babam Kur'an'ı okuyur ama yavaş yavaş okuyur. Bir ayeti okuyur, dönüp bir daha başından okuyur. Bitmesin. Çünkü Yasin biterse Zehra da gidecek. Ta o Kur'an'ın son ayetine ve ileyhi raciuna ki yetişti, gördüler Zehra'nın gözü kapandı. Ali buyurdu, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Vəsiyyət etdi. Əmoğlu, məni gecə ilə qüsl edərsən, məni gecədən kəfən verərsən, məni gecədən dəfn edərsən. İstəmirəm cənazəmin üstünə gəlsinlər, İstəmirəm qəbrimi üzərinə gəlsinlər. İmam Ali Fatiməsinin vəsiyyətinə əməl elədi. Əsma deyir, mən suyu dökürəm, Ali əlbisənin üzərindən Fatımayı yıkıyır. Amma bir an gördüm ki, Əli əllərini qoydu duvara, ucadan hay hayla ağladı. Dedim, Əlican, Zəhranın ölümü çox mu zor gəldi sənə? Buyurdu, Əsma, Zəhranın ölümü zor gəlmədi, amma insanlığın tarihində nerede görülübdür bir xanım vücudundaki o darbeleri, o ıstırapları kocasına ne desin ne de göstersin. Zehra'nın kolundaki o kırbaç ve ağaç izlerini mənə göstermemiş. O xanımın kolları mosmor olub. Zehra'nın məzlumiyyətinə, miskinliyinə ağlayıram. Allah'ım, hangi peygamberin ümmeti kendi peygamberinin özüne, özünden sonra da onun evlatlarına, onun öz evladına zulm eləsin? Yoktur böyle bir tarihte böyle bir şey. İmam Ali kəfənlədi, unutuladı. Buyurdu, yavrularım gelin annenizle vedalaşın. İmam Ali buyurur, andolsun Allah'a Zehra mehribanlık etti.
Əllərini kəfəndən çıxardı. Həsənlə Hüseyin kendisini saldı annenin sinesine. Zeynep'le Ümmü Kulsum annenin ayaklarına. Gördüm Zehra ellerini çıkardı, Hasan'la Hüseyin'i bastı bağrına. Az geçmişti gördüm elleriyle Zeynep'i çağırdı. Zeynep geldi, Hüseyin'in ellerini aldı, Zeynep'in ellerinin içine koydu. Əmoğlu, məndən sonra Zeynep'imle Hüseyin'ime quvadır. Çünkü mazlum deyəndə Əmir əl-Mömininlə beraber Kərbəlada Zeynep'le Hüseyin'den başqa da kimsə yada gəlmir. Çocuklar qalxdılar. Ama çocuklar qalxdıqdan sonra İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam belə bir Zəhranın o kəfənlənmiş bədəninə baxdı. Gözləri düşdü kəfənlənmiş bədəninə. O kəfənlənmiş bədəninə baxanda da səsləndi, öz-özünə şöyle başladı. Əsma deyir, gördüm Əmir əl-Möminin belə deyir. Allah Allah, bu kəfən içərisində yatan Fatiməyə bax. Məni ateşdən alan, ateş içərisindən alan Fatiməyə bax. Bu genç yaşda yüzüne şirliyen Fatiməyə bax. Kollarında taziyane izleri olup eşine derdini demeyen mazlum Fatima'ya bak. Allah on sekiz yaşında kefen içerisinde kocalan Fatima'ya bak. Seslendi balalar, gelin anaydan vedalaşın. Esma deyir geldi Zeynep, özünü saldı Zehra'nın kefen bedeninin üstüne. Seslendi ilahi, anamdan üzüldü elim. Bu hicran gaminden nece dincəlim. Yürek dolu yara, bir yetim kaldı Zeynep.
Lay lay anam lay lay. Selman deyir Zehra'nın bedenini, kefenini aldık elimize, çıkarırıq mezara doğru. Kapıdan çıxanda Hüseyin axırda əlləriyle kapıyı tuttu, dedi baba qoymanam gidəsən. Sən and verirəm anamın o qırılan qabırğalarına, bir dəqiqə anamın cənazəsini qoyuyorum. Əli buyurdu Hüseyin can, ananın düşmanları görərlər, qoy gidək, dedi baba qoymaram. Aa, Zehra'nın cenazesini koydular yere. Ay nazıyla bana yekeldənlər. Hüseyin önce o kefenin baş bağını açtı. Geldi ayak bağını da açtı. Zehra'nın ayakları görüləndə dodaklarını koydu Zehra'nın ayaklarının altına. Dedi anacan, sen demiştin Hüseyin, Kerbela'da çadırlarını yakarlar. Anacan, geceler benden bacım Zeynep'e diyerdin, çocuklarımı döyerler, çöllere salarlar. Anacan sen demiştin, çıplak bedenim kalar günler qabağında. Anacan sen demiştin, xeymələrimi od vurarlar, balalarımı çöllere salarlar. Anacan sensiz Kerbela'ya gidemem. Ayaklarını öpürəm ana, Kerbela'ya tez gələsən ayağına. Məzlum Zehra. Selman deyir getirdik cenazeyi koyduk, gösterdik kabre koyak. Ama deyir gördüm hepimiz çekildik kenara, Əli buyurdu çekilin kenara. Zehra'nın bedenine dokunanmayız. Əli məzlumane Zehra'nın bedenini aldı kefeniyle ellerinin üstüne. Gördüm alemin mənadan bir el yükseldi kabirden. Səsləndi Alican, balamı ver kucağıma. Yeri var idi diye Ali can, ben Zehra'yı severende yüzüne şille vurulmamış dayalı. Ben Fatime'yi severende bazılarına kırbaç vurulmamış dayalı. Ben Zehra'yı severende kaburgaları kırılmamış dayalı. Balam yaralıdır. Zehra'yı koydu kabre, üstüne toprağı töydü. O alemi yandıran məzlumiyyətiyle məzluməni yüzünü koydu Zehra'nın qəbrinin toprağına. Evimin sefası gitti Zehra senle beraber. Senden sonra bu dünyanın başına küller olsun ay Zehra. Ali o qədri dedi ama gördü qəbirdən bir ses geldi. Ama oğlu da qəbrimin üstünde dayanma. Hasan'dan Zeynep'e Zeynep'in dokunu simemde karanlık yerde. Balalarım korkar, gel balalarıma penah ayarı. Məzlum canıma kurban, xanım Zehra. Məzlum canına kurban Mevla Ali can.